Babamın sana bir sürprizi var.
Aa! Forma mı?
Aferin benim.
Formam gelmiş.
Tabii oğluma hediye. Ya.
Ben geliyorum.
3.
Arkadaşlar bu sürprizi hiç beklemiyordum. Babam bunu bana Barcelona'dan özel getirmiş. Messi! Bir şey söyleyeceğim. Messi varken niye Ronaldo müziğini açtınız? <laughs> Bu arada orijinal. Nerede o şey? Nerede yazıyor bunun orijinali? Ya şuralarda bir yerlerde olmalı. Oha. Ben gelmeden önce siz videoyu çekiyor muydunuz?
Kuzum benim.
Oğlum ya. Her gün ben bununla gezineceğim. Bir de topumu da alayım kurulsun. Arkadaş hareketime bakın. Messi hareketi bu. Hop hop hop.
3.
Teşekkür ederim babacığım. Bu arada babam ablamın telefonundan onunla beraber konuşuyoruz. Şimdi 2 dakikalığına geliyorum.
3.
Gol! Messi! Messi! Bu arada Messi sol ayağıyla vuruyordu, onu da yaptım.
Kuzum.
Buna vurmuyor. <laughs> Arkadaşlar bu rovaşata size gelsin.
<laughs>
<laughs> At. Arkadaşlar bu arada bunu babam özel getirdi. Yani hiçbir zarar olmadan getirdi. Ya öptüm. Bu arada ben bunun için çok sevindim. Yani hiç beklemiyordum. Galiba bir anda ben sınavımdan, iki sınavımdan da 100 aldığım için direkt bana bunu verdiler. Çok şu anda ya ne diyeceğimi bilemiyorum. Bu ne? Her yerim titriyor. Neyse çok uzatmadan arkadaşlar. Arkadaşlar aşağıdan kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Ve Messi. Bugünkü videom bu kadardı. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.
Dur şunu yapayım öyle bitireyim.
Benim.